Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma önce hoş geldiniz. Sizinle bugün farklı bir çalışma yapacağız. Malum bizim yaptığımız uygulamalar hep etil alkolle uygulama yöntemleriydi. Neydi? İşte viskiler, rakılar, vodkalar, tekilalar, limoncellolar veya limonşatlar gibi uygulamalardı. Ama biliyorsunuz son zamanlarda inanılmaz şeyler yaşadık. Yani pandemideki ölümleri geçti. 80'i bulduk. Türkiye genelinde sahte içkiden ölenlerin sayısı maalesef üzülerek söylüyorum 80'i buldu. Geçmiş videolarımda hep söylüyordum. Arkadaşlar önce sağlık sonra para. Bunlar önemli. Ama insanlarımız cesaretsizliklerinden, korkularından kendileri hobi amaçlı evde yapmayı bıraktılar. Hazır yapılmış alkoller almaya başladılar. Bu arada piyasadaki bu sahtekarlar ne yaptılar biliyor musunuz? Şu anda ki biliyorsunuz çoğunuz, normal bandrollü alkolü sahte ürettiler. Ve de televizyonlarda izlediğiniz gibi üretilen noktalar berbat pislik içerisinde. Ama bakıyorsunuz siz gidiyorsunuz tekele, masum masum bir rakı alıyorsunuz veya viski alıyorsunuz, bira, vodka neyse bir şeyler alıyorsunuz. Onun orijinalliği olduğunu düşünerek alıyorsunuz ama o kadar çok sahtekar oldu ki mekanlara bile ekonomik olsun diye ucuz satıp para kazanmanın yollarına baktılar. Ne demek bu? Etilliği içerisinde metil oranını arttırarak sanki uzmanlar, çok büyük kimyacılar ya bu insanlar, insanların kalitesini yani içim kalitesini umursamadan ölüme baş başa bırakacak şekilde sattılar. Ve bir anda da bir yığın insan öldü. Dikkat ederseniz ölümler aynı zaman dilimi içerisinde seri bir şekilde oldu. Aynı noktadan çıkan bir hata Türkiye'nin belli illerine yayıldı. İşte bu Mersin'di, Kırıkkale'ydi, Kırklareli'ydi, İzmir'di, İstanbul'du, yayıldı da yayıldı. Ama bu insanların verdiği bir noktadan olunca belli, ürün belli. Bir de ne yaptılar? Kaliteli marka olmuş, piyasada isim yapmış birkaç markanın sahtelerini üreterek uygulama yaptılar. O insanlara da, yani dürüstçe işini yapan insanlara da zarar verdiler. Ben hep söylüyorum, bana açıp soruyorlar. Hazır yapılmışı nereden bulacağız? Ya arkadaş, bandrollü devletin tekel bayilerinde var. Sen böyle hazır içki almaya kalkarsan biri seni öldürür böyle. Hep söylüyoruz. Ama dilimde tüy bitti. Gerek bana mesaj dolaşanlara, lütfen arkadaşlar. Önce sağlığınızı ön plana alın. Şimdi biz ne yapacağız burada? Elinizde alınmış alkol olabilir. İşte para verdiğiniz için kıyamıyorsunuz. Dökemiyorsunuz. Ben de şimdi burada size Bunu bir testle elinizdeki alkolün kalitesini öğrenmeniz için bir uygulama yapacağım. Şimdi bunu uyguladığımız zaman bu alkolün etil alkol mü, metil alkol mü olduğunu söylüyor. Nasıl söylüyor? Siz burada işte verilecek enjektörlü alkolden bir orijinal bendeki alkolden alacağız. Burada testini yapacağız. Bu yaptığım ürün şeffafsa ürün kaliteli demektir. Değilse, rengi bulanık kahverengi yönelik kalıyorsa alın dökün çöpe demektir. Ama burada yapacağımız orijinal ürün olduğu için kanaatimce de öyle çıkacak. Bunu yapacağız. Şimdi ne yapalım? Önce alkolü enjektöre çekmek için bir kaba alıyoruz. Enjektörle 3 mililitre alacağız. Buradan 3 mililitreyi çekeceğiz. Şimdi bizim burada 3 mililitremiz hazır. Burada da bu test kitini kapağını açıyoruz. Bu enjektöre aldığımız 3 mililitreyi bunun içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra bu kapağını kapatıyoruz. Sonra bunu 45 saniye durmadan çalkalayacağız. Evet. Şimdi çalkaladık. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Bekleyeceğiz. Bu bir dakika içerisinde şeffaf hale gelmesi gerekiyor. Şeffaf hale gelirse alkolde sorun yok demektir. Arkadaşlar söylüyorum. Lütfen ne olur bu yaşananları göz önüne alarak kendinizi, canınızı, ailenizi feryada sokmayın. Huzursuz olmayın. Bir alkol için, sahte bir alkol için, sahte bir içki için sormayın. Zaman zaman tekelden aldığınız ürünleri de ne olur test edin. Şimdi yukarıda bizim Instagram adresimiz olacak. Bana ulaşın. Bu kitleri nereden alacağınız konusunda size yardımcı olacağım. Alın, kullanın. Pahalı bir şey değil. Burada şimdi rakam zikretmeyeceğim. Deneyin, test edin, kontrol edin, bakın. Gönlünüz rahat etsin. Yaptığımız uygulamayı bekliyoruz. O renk bir dakika içerisinde beyaz olacak. Ondan sonra gönül rahatlığıyla, eğer beyaz dediğim şeffaf olması lazım. Gönül rahatlığıyla tüketirsiniz. Eğer o şeffaflığı görüyorsanız. Görmüyorsanız renk kahverengi olarak olur, böyle çay rengine benzer. Metil alkol karışımı yoğun olanlar. O zaman ne yapacaksınız? Atacaksınız, çöpe dökeceksiniz. Asla içmeyeceksiniz. Bunlara dikkat edin. Bu tip aldığınız yerlerin Nokta atış yaparak almanız gerekirdi. Yani güvenilir yerler. Tabii çoğu insan da güvenilir olduğunu düşünerek alıyorlar ama maalesef iyice araştırmak lazım. Hoş, devlet buna da bir yasak getirdi zaten. Bundan sonra her önüne geçen bu işi yapamayacak, satamayacak. Yapanlar zaten devlet gerekeni yapacak. O bakımdan sizler de alet olmayın bu işlere. Emin olun, güven kazanın. Ona göre dikkat edelim. Evet, gördüğünüz gibi renk berraklaştı, şeffaflaştı. Ben bir dakika dedim ama yok, bir dakikadan fazla sürüyor. 5-6 dakikayı buluyor. O yüzden arada bir kırptık, beklettik. Gördüğünüz gibi güvenilir bir alkol böyle sonuç vermesi lazım. Eğer bu kahverengi olsaydı rengi, şimdi dokunmuyorum çünkü dokunduğunuz zaman onu da unutmayın. Renk bulanıklaşıyor, düzelmiyor. O yüzden uygulama bittikten sonra o kırmızı kapağın üstüne ters çeviriyorsunuz. O şekilde 5-6 dakika bekliyor. Bak biz ellemedik, duruyor. Ve güvenilir bir alkolle karşı karşıya geldiğimizi görmüş olduk. O bakımdan sizden rica ediyorum. Aldığınız alkolü güvenilir yerden alın. Bu tekel bayiden aldığınız için de aynı şeyi söylüyorum. Basit bir şey. Sağlığınız için alın bundan bir tane. Ben burada rakam söylemiyorum. Çok pahalı bir şey değil. Alın, test edin. Bana ulaşın. Ben bu konuda sizi yönlendiririm. Bak ben bilmeme rağmen reçetesini elime aldım. Tekrar tekrar kontrol ederek testi yaptım. O da siz de öyle kullanımı konusunda buradan bizi takip ederek aynı şekilde geçmişte videolarda yaptığımız gibi yaparsanız güvenle, huzurla elinizdeki alkolü tüketmiş olursunuz. Beni takip etmeyi unutmayın. Gelişmeler konusunda ben böyle sizlere zaman zaman fikirler vereceğim. O bakımdan Allah'a ısmarladık diyorum. Hayırlı hafta sonları.